Arkadaşlar merhaba. Bugün Endemik yayınlarından bir logaritma sorusu çözeceğiz. Belki bu soru çok zor bir soru değil ama yeni tarz, yani daha hikayeli, konu günlük hayatla ilgili olan sorular geliyor logaritmada ve bu tarz soruları bazen öğrenci arkadaşlarımız e, kurgusunu yapamıyorlar. Onlara bir örnek vermek istedim. Yeni bir arabanın fiyatı kırk bin lira iken model eskidikçe fiyatı yılda yüzde on oranında düşmektedir. Kaç yıl sonra bu aracın fiyatı yirmi bin lira olur? Örneğin yüz liralık bir aracın fiyatı yüzde on oranında düşerse on lira azalacaktır ve doksan olacaktır. doksan liralık bir aracın fiyatı yüzde on oranında düşerse dokuz azalacaktır ve seksen bir. Esasında her seferinde yüzde doksanına düşüyor. Yani arabanın fiyatı kırk bin lira ve kaç yıl geçerse geçsin her seferinde fiyat yüzde doksanına indiği için yüzde doksan üzeri t şeklinde bir denklem kurabiliriz. Ve en son fiyat ne olacak arkadaşlar? yirmi bin lira olacak. Şimdi burada sadeleştirme yaparsak yirmi bin ile kırk bini sadeleştirirsek burada iki, burada bir kalır. O zaman t, pardon, şurayı doksan, doksan bölü yüz üzeri t eşittir bir bölü iki olmalıdır. Şimdi arkadaşlar burada on tabanının kullanıldığını düşünürsek biz de her iki tarafın on tabanda logaritmasını alalım. T'yi öne attık. Ne oldu? Logaritma doksan bölü yüz ki o da logaritma doksan eksi logaritma yüz şeklinde yazılabilir. Burada da logaritma bir bölü iki, logaritma bir eksi logaritma iki şeklinde yazılabilir. E şu çarpım diğer tarafa bölüm olarak geçecektir arkadaşlar. Logaritma bir, birin logaritması hangi tabanda olursa olsun sıfırdır. Eksi logaritma iki bölü logaritma doksan ki bunu da logaritma dokuz artı logaritma on diye yazabilirim. Eksi logaritma yüz onun karesi olduğu için ikidir. Logaritma onda birdir arkadaşlar. O zaman ne oldu? Eksi logaritma iki bölü logaritma dokuz eksi bir. Şıklara baktığımızda bu şekilde bir şık göremedik. Neden? Payı ve paydayı eksi bir ile genişletirsek aynı Adana şıkkı olacak galiba. bir eksi logaritma dokuz. Bu tarz denklemlerde önemli olan kurguyu yapabilmek. Bakın kırk bin liralık bir arabanın her yıl yüzde doksanını aldık fiyatının ve belli bir süre sonra yirmi bine düşmesini hesapladık arkadaşlar. Ee, seçeneklerde on tabanını kullandığı için her iki tarafın on tabanında logaritmasını alarak da düzenlemeyi yaptık. Umarım videomuz sizler için faydalı olmuştur. İyi akşamlar diliyorum.